Aslında ben seyahati özledim. Tatil anlamında seyahati özledim, iş anlamında değil.
Evet.
Londra'yı hep özlerim. Kendi arkadaşımın düğününe gidiyorum, bir bakıyorum sahne yapmaya başlamışım filan.
Sahneye.
Yurt dışında oluyor mesela. Pasaport kontrolünde veyahut başka bir yerde ne iş yaptığımı soruyorlar. Müzik yaptığımı söylüyorum, şarkıcı olduğumu söylüyorum. Ne tür müzik diye soruyorlar. Hep böyle havada kalıyorum. Ve pop müzik deyip işin içinden çıkıyorum.
İGA Pass TV'nin YouTube kanalı için hazırladığımız Ayşe Tolga ile Sohbetin en keyiflisinin yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün benim için çok özel bir konuk. Sadece bizim için sizlerle sohbetin en keyiflisini yapabilmemiz için buraya İstanbul Havalimanı'na doğru geliyor. Kendisi benim kuşağımın, benden sonraki pek çok kuşağında çok severek dinlediği bir şarkıcı, bir yazar, bir şair aynı zamanda. Onu hiçbir kategoriye sokamıyorum çünkü nevi şahsına münhasır biri. Onu çok seviyorum. Beni kırmadı, buraya kadar geldi. Şimdi misafirimi karşılamaya gidiyorum.
Merhaba. Ayşe Tolga ile İGAPES'in ortaklaşa hazırladıkları programa sohbete gidiyorum. Yoldayız. İstanbul Havalimanı'nda buluşacağız. Güzel bir sohbet edeceğiz. Sizleri de bekliyoruz.
Havalimanında buldum seni Yaşar.
Merhaba.
<laughs> Bizi kırmadı, geldi. Hoş geldin.
Çok teşekkür ederim.
Ayşe Tolga ile sohbetin en keyiflisi.
Geldim böyle baka baka geldim.
Gönül isterdi ki seninle bir yere uçalım.
Vallahi herkes gidiyor bir yerlere.
Uçamayacağız. Ama ben seni şurada bir aleme sokacağım. Bu ne biliyor musun?
Nedir bu?
Selfie noktası. Burada bir fotoğraf çekiyorum. Seninle de bir selfie çekebilir miyiz acaba?
Tabii çekebiliriz. Çok da güzel olur.
O zaman müzelere çok gidiyorum demiştin.
Evet.
Değil mi? Müze meraklarından biraz bahseder misin?
Resimle alakalı müzeleri gezmeyi seviyorum.
Hı hı.
Yani görsel sanatlarla ilişkili fotoğraf da seviyorum mesela ama izlenimci dönemin büyük artistlerinin o efsanevi resimlerini görmeyi çok seviyorum. Çünkü onları hep internette filan izlemiş oluyorsun. Onun orijinalinin karşısına geçtiği zaman sanatçıyla buluşmuş gibi, el sıkışmış gibi oluyorsun. Yaklaşıp fırça darbelerini görebiliyorsun. Onların hayatlarıyla ilgili şeyleri okumayı da seviyorum.
Burada İstanbul'da sevdiğin bir yerler var mı?
Pera Müzesi'ni Hem kendim geziyorum hem dostlarım geldiği zaman onları bir götürüyorum. Kaplumbağa terbiyecisini bir gösteriyorum.
Ya evet, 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 evet.
Orada sabit sergiler de var. Zaman zaman gelip giden sergiler de oluyor. Orayı seviyorum. Şimdi açılmasını bekliyoruz. İstanbul Modern. Oraya gitmeyi seviyorum. Orada bir kahve içmeyi, dostlarla biraz sohbet etmeyi de çok seviyorum.
Değil mi? Deniz kenarında.
Bu ikisi benim için özel müzeler.
Lounge'a doğru hızlıca gidelim. Kahveni nasıl içersin? Önce ben sana kahve sorayım.
Sade içiyorum.
Sade kahve. O zaman hemen kahvemizi içmek üzere lounge'daki yerlerimize doğru hareket edelim. İyi ki geldin, hoş geldin. Daha önce bu lounge'a gelmiş miydin?
Teşekkür ederim. Hayır, ilk kez geliyorum.
Sen ama çok seyahat eden birisin biliyorum.
Uzun zamandır edemiyorum.
Edemiyordun. Türkiye içinde gidiyorsun diye biliyorum.
İş için gidebiliyorum.
İş için gidiyorsun.
Ona pek seyahat denmiyor. Gezmeyi sevdiğim yerlere buradan uçup gitmek için harika bir yer olduğunu gördüm.
Evet.
Hatta kendimi şu anda seyahate çıkmış gibi hissediyorum.
Ya evet.
Kahvemizi de içtik. Tamam, birazdan birazdan bineceğiz uçağa ve gideceğiz.
Nereye gidelim Yaşar? Gerçekten bir yere gitmek isteseydin nereye gitmek isterdin şu anda?
Ya benim kız kardeşim Londra'da okudu.
Yabancı, yurt dışı.
Onun yanına çok gidip geldim.
Hı hı.
Orayı çok severim.
Evet. Londra'yı ben de severim.
Evet, hala bu kadar yıldır giderim gelirim. Hala gitmediğim bir sürü müze, bir sürü başka yer var. Oraya giderdim herhalde yine.
Londra'yı özledin mi?
Ya aslında ben seyahati özledim. Tatil anlamında seyahati özledim, iş anlamında değil.
Evet.
Londra'yı hep özlerim.
Değil mi?
Evet.
Ben de. Ben de Londra'da eğitim aldım. O yüzden ben de çok seviyorum.
Öyle mi? Tamam işte.
Evet, gerçekten çok güzel.
Güzel anlaştık.
Seyahat senin için ne ifade ediyor?
Ya nefes almak gibi. Çünkü seyahate çıktığım zaman önce gözüm dinleniyor. Işıklı, acayip tabelalarla falan karşılaşmıyoruz. Sonra kulağım dinleniyor. Korna sesi yok, bağırma çağırma yok. Ondan sonra da ruhum dinleniyor. Ha bir dakika, midem de dinleniyor.
Ya, onu diyecektim.
Evet.
Yemeği içmeyi seviyorsun değil mi?
<laughs> Çok seviyorum, evet. İyi malzemelerle yemek yapıldığını düşünüyorum yurt dışında. Burada elimizdeki şeyleri çok bozduk. Yani normal gidip fırından aldığımız bir ekmeğin bile artık eskisi gibi tadı olmadığını düşünüyorum. O yüzden midem dinleniyor, en sonunda da ruhum dinleniyor. Çok kısa zaman bile bulunsam dışarıda bir yerde oldukça dinlenmiş geliyorum.
Seyahatte neler yaparsın? Yoksa müzeye mi gidersin, hepsi mi?
Yani biz giderim mutlaka.
Hmm.
Biz ekiple gittiğimiz zaman benim çok fazla müzede kaldığımı düşündükleri için beni oraya bırakıp <laughs> onlar dolaşırlar, sonra gelip alırlar oradan.
Güzel.
Yani akşama kadar kalabilirim. Resimle alakalı müzelerden bahsediyorum daha çok.
Hmm.
Bir de her gittiğimde tekrar tekrar gittiğim, sevdiğim ressamların resmini seyrettiğim oluyor. O birinci sırada geliyor. İkincisi de müzikle ilgili bir yere giderim. Bir müzikal olabilir, bir kulüp olabilir.
Harika.
Biraz araştırıp bakıyorum. Canlı dinleme imkanı bulabileceğim biri. Beni gördüğü zaman sahneye çıkartmayacak biri.
Türkiye'de nereye gitsem bir sahneye çıkartmakla karşılaşıyorum.
Hı hı.
O zaman şöyle bir rahat rahat canlı müzik dinleyemiyorum. Düğünlerde de öyle. Düğünlere de fazla gitmemeye çalışıyorum.
Ya, ya. <chuckles>
Kendi arkadaşımın düğününe gidiyorum. Bir bakıyorum sahne yapmaya başlamışım filan.
Sahneye.
Bunları yaparım en çok ve mümkünse değişik tatlar tatmaya çalışıyorum.
Hı hı. Özel olarak bir şeyin var mı? Mesela uzak durduğun bir mutfak var mı? Sevdiğin bir mutfak var mı dünya mutfağından?
Hint mutfağı ile Uzak Doğu mutfağını oldukça seviyorum.
Hı hı.
Bir de Fransız mutfağı var. Bol tereyağlı, eşittir tereyağı ve krema demek ya Fransız mutfağı.
Güzel. Evet.
İtalyan mutfağı biz aslında istesek öyle şeyler yapabiliriz. Oraya yaklaşabiliriz belki bir anlamda.
Pazarlama da dehası çünkü doğru düzgün bir mutfakları yok.
Biraz evet onunla ilgili. Şöyle baktığın zaman yani makarna, pizza mesela en önemli yeri tutuyor ya mesela biz de onun karşılığı olan şeyleri daha iyi yapabilirdik.
Evet. Öne çıkartabiliriz.
O yüzden İtalyan mutfağı der ya herkes hemen. Ben de öyle değil. Fas mutfağını keşfettim geçenlerde.
Hı hı.
Böyle işte yeni şeyler keşfettikçe hoşuma gidiyor.
Keyifli.
Özellikle hani gittiğim zaman şuraya gideyim filan pek demiyorum.
Harika bir çocuğun var. Biraz hareketli, can can gibi.
Azlı hareketli.
Baba olmak nasıl senin için?
Ya çok güzel bir şey. Kerem diyor ki yani seni ben baba yaptım diyor. Sen benim babam değilsin, ben seni baba yaptım. Babamsın da yani direkt olarak baba değildim, ben seni baba yaptım. Çok akıllı bir çocuk. Tam yaşı herhalde biraz zorlanıyoruz. Bir de bu dönemin çocuklarla ilgili de bir zorluk var. Bir yerde okudum, bir psikiyatrın söylediği bir şey var. Bu dönem çocuklarının yönetimi ekran yönetimi.
Hımm.
Ekran yönetimi iyi olan ebeveynlerin çocukları da iyi oluyormuş. Biz biraz <laughs> başarısızız şu anda.
Ekran yönetimi derken ne demeyi kastetti sence?
Bütün ekranları söylüyor. Yani telefon, iPad, televizyon, işte oynadıkları o PSP falan dedikleri oyun.
Hı hı.
Bunların birçoğu belki bizim oğlan da aynı anda bile çalışıyor.
Hımm.
Burada bir şey dinlerken burada bir şey oynuyor filan. Bu da zamanla bağımlılık yapıyor. Biraz da şey yapıyor olabilir, sinir filan da yapıyor olabilir.
Hı hı.
Böyle biraz uğraşıyoruz.
<chuckles> Canım benim. O İstanbul çocuğu ama sen Anadolu çocuğusun.
Evet, ben Adana çocuğuyum.
Adana'da doğdun. Liseye, üniversiteye kadar Adana'da mı okudun?
Üniversiteye kadar Adana'da okudum. Sonra Marmara'da okudum, işletme. Sonra da İstanbul Üniversitesi'nde bir yüksek lisans yaptım. Finans üzerine ama hiç anlamam. Ekonomiden de anlamam, finanstan da anlamam.
Peki onları okurken mi müzik başlamıştı? Çünkü insanlar merak ediyordur Yaşar'cığım.
Aslında şeyde başladı, lisede başladı.
Hı hı.
Lisede okul orkestrası vardı. Lise 2. sınıfta. Oraya girdim. İşte şarkı söylemiyordum o zaman. Gitar çalıyordum. Fena şarkı söylemediğimi düşünüp, keşfedip üniversitede başladım asıl. Üniversite 2. sınıfta filan bir arkadaşımla beraber bir yerde çalmaya başladık. Harçlık çıkartmaya. Sonra kendi şarkılarımızı söyledik. Çok beğenildi. O şarkıları başka bir yerde duyamayacakları için, henüz albüm filan çıkmadığı için bize hep gelmeye başladılar. Çalıştığımız yerler hep dolmaya başladı. Sonra tabii bunun verdiği cesaretle 90'ların da yaptığı patlamanın içerisinde biz de kendimizi Attık. Sonra bugünlere kadar geldik.
Ama Yaşar, 90'ların o patlamasının içinde bir sürü insan çıktı. Gerçekten bir yanardağ gibi pat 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 patladılar ama çoğu döküldü ve sen kaldın.
Ya
Yani çok insan var ama o furyanın içerisinde ben sana, bu arada ben Yaşar'ın fanıyım arkadaşlar. <laughs> Kendisiyle karşılaştığım için ayrıca çok mutluyum. Müziğini hiçbir yere konduramıyoruz. Yani biz seni bir tanımlayamıyoruz. Sanatçı olarak, şarkıcı olarak da seni bir şeye koymam. Popçu değilsin, ocu değilsin, bucu değilsin. Kendine özgü, nevi şahsına münhasır ki seni de öyle takdim ettim zaten. Bir tek sen kaldın, değil mi?
yok ya, aslında 90'ların müziği şu dönemde iyice bir tutmaya başladı.
Tuttu. Ama o sanatçılar günümüze kadar gelmedi. Çok az geldi.
Yani tabii yüzlerce olduğu için tabii ki elenenler olacaktı.
Evet.
Öyle de oldu. Ben kaldığım için mutluyum. 90'ların müziği şimdi yeniden de keşfediliyor. Yani 90'lar diye bir kavram oluştu. 2010-2020 diye baktığın zaman 30 sene sanki öncenin şarkıları gibi düşünülüyor ama öyle değil. Nesilden nesile de aktarılan şeyler var. Eğer iyiyse aşk değişmediği için daha sonra da aynı şeyler oluyor.
Tabii.
Yani bizim dönemimizde de 70'lerin müziğini biz büyük bir zevkle dinliyorduk. Mesela Anadolu rock dediğimiz, Anadolu pop dediğimiz o ustaların işte şeylerini dinliyorduk. Şimdikiler de 90'ları dinliyor ama 90'lar pop müziğin daha çok yoğun olduğu bir şeydi ve modası da geçecek gibi gözükmüyor. Ama dedin ya kendini seni şurada konumlandırıyorum burada filan diye. Yurt dışında oluyor mesela. Pasaport kontrolünde veyahut başka bir yerde ne iş yaptığımı soruyorlar. Müzik yaptığımı söylüyorum, şarkıcı olduğumu söylüyorum. Ne tür müzik diye soruyorlar. Hep böyle havada kalıyorum. Ve pop müzik deyip işin içinden çıkıyorum. Ne diyeyim orada yani, bir şey bulamıyorum karşılık. O zaman öyleydi. Şimdi ismimi veriyorum. Google'dan araştırabilirsin, oradan dinlersin ne tip müzik yaptığımı diyorum.
Bence güzel olmuş. <laughs> Seninle aynı yaşlardayız. Gençliğimiz de aynı yerlerde geçti. Böyle ben bile bu yaşta nostalji yapacağımı düşünmezdim ama biraz 90'ları 2000'leri sanki arıyoruz. Sen de gece hayatının da içindesin. Yani sen canlı müzik yapmaktan hiç vazgeçmedin. Bu kadar zamandır sahne deneyimi olan biri olarak bir değişim var mı? Gözlemlediğin bir şey var mı? Pozitif ya da negatif neler söyleyebilirsin?
Aslında pozitif olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü o zamanlarda daha geç saatte çıkılıyor ve böyle işte bir şeyler patlatılıyor falan, böyle bir şey vardı. Çünkü o zaman şeyi kazanıyordu insanlar, parayı galiba. Daha kolay mı kazanıyorlardı bilmiyorum. Şimdi çok zor kazanıldığını düşünüyorum ben. O zaman çok da rahat harcıyorlardı. Gecenin birinde ikincisinde sahneye çıkıp sabahlara kadar şarkı söylüyorduk. Şimdi daha normal saatlerde çıkıp daha konservari işler yapabildiğim için ve erken bir saatte bittiği için insanların zihninin de açık olduğu bir zamana denk geliyor. O yüzden beni daha mutlu ediyor son yıllarda sahneye çıkmak ve daha yoğun bir çalışma başladı. Ama yine de 25 sene oldu. Şey ne diyorlar, yıpranma payı <laughs> biraz fazla olmuş olabilir.
Oldu mu?
Yani bizlere daha erken yaşta emeklilik falan verilebilir diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Yorucu iş.
<chuckles> Ama emekli olma, seni izlemek isterim. Ben değil sadece gelecek kuşaklarda. Ben kendi kuşağımdayken işte benim büyük annem, büyük babam biraz daha böyle işte bu gençlerin müziği de şöyle böyle derken ben de şimdi biraz daha öyle derken buluyorum ama şu anda daha yetenekli müzisyenler var. Genç kuşak için ne düşünüyorsun?
Yaşamı daha farklı algıladıkları için çok değişik sözler yazdıklarını düşünüyorum. Benim de çok hoşuma gidiyor. Klişelerden kurtulmuşlar bir kere. Biraz da cesurlar. Yani yaptıkları müzikte. O bildiğimiz tutacağını düşünülen formülleri falan artık uygulamıyorlar. Daha içten bir şey yapıyorlar. Ve ben bu dönemin müzisyenlerinin eskilerdeki o kalıplardan çıkabildikleri için daha iyi müzik yaptıklarını düşünüyorum. Bir de dünyayı tabii takip edebiliyorlar. O yüzden soundlarının da iyi olduğunu düşünüyorum. Pop müzikten bahsetmiyorum ama konuştuğumuz o belki üçüncü yeni diye bahsettikleri ekip ya da grup, onlardan bahsediyorum.
Anlıyorum. Tabii tabii. Hı hı.
Ben çok çok iyi buluyorum hepsini.
Sen biliyorum hep solo çalıştın ama böyle işbirlikleri, düetler, özel şeyler de yaptığını biliyorum.
Çok oldu, evet.
Peki bunun dışında bu genç kuşaktan, üçüncü kuşak dediğin, üçüncü yeniler dediğin nesilden diyeyim. Var mı teklifler sana ya da yaptın mı? Benim benden
Şunlar oldu yani, birlikte bir şey yapmadık da işte şu şarkını söyleyebilir miyim, kullanabilir miyim? Ya da bir bakıyorum kullanılmış YouTube'da mesela kullanmışlar şarkıyı, coverlamışlar.
cover söylemiş.
Ondan sonra bazıları izin alıyor, bazıları da almıyor ama izin almadığı zaman zaten meslek birliklerine iletişim halinde olmaları gerekiyor. Onlar uyarıyorlar. Kendi tarafımdan hiçbir sakınca yok. Bana sormalarına da lüzum yok. İstedikleri gibi kullanabilirler. Halka açıktır yani şarkılarım.
Ne güzel. Harika.
Birkaç tanesi de yapıldı. Oldukça da iyi oldu gerçekten. Çok sevdim. Geçenlerde yine bir arkadaşımız istedi. Ona da verdim.
Tabii Yaşar, sen bir halk çocuğusun bir yandan da. Halk çocuğu derken her kesimi aslında kucaklıyorsun. Müziğin içerisindeki en önemli öğelerden bir tanesi bence şiirler. Cemal Süreya, Attila İlhanlar ve sen de şairsin aynı zamanda. Bir şiir kitabın da var. Bunun da etkili şiir kitabın var.
Şairsin değil, bir şiir kitabım var diyebiliriz.
Peki kendini şair olarak görmüyor musun?
Evet. Yok, hayır. Görmüyorum. Şarkı söz yazarı olarak görebilirim.
Şarkı sözü yazarı olarak görüyorsun ve şarkıların bu kadar etkileyici olmasının ve bizlere bu kadar değmesinin sebebi de sanıyorum bu biraz daha edebiyata kuvvetli kullanman, o kasının güçlü olması.
Edebiyat. Evet. Evet, edebiyatın gücünü anladığın zaman ve kullanmaya başladığın zaman ortaya farklı bir şey çıkıyor. O dönemin bana göre en iyi şiirlerini, yani benim için en iyi olanlarını yapmaya çalıştım ya da onları okudum hep. Sonraki dönemlerde bir baktım ki mesela bir seçki yapılıyor. Hep benim okuyup sevdiğim şiirleri görüyorum orada. Demek ki ortak bir kanı var. Yani ortak bir edebiyat veya şiir sevgisi var.
Birbirimize hiç ilgimiz olmamasına rağmen aynı şiirleri sevmişiz. Müzikte hit olduğu gibi edebiyatta da onlar yüksek yerde durmuşlar. Onlardan bulup çıkarttığım şeyler hep iyi oldu.
Bir ara bütün Cemal Süreyya'nın özel bütün şiirlerini böyle sayfa sayfa söylermişsin diye.
Yani çok ezberimdeydi.
Kaldı mı o? Çok ezberindeydi. Artık var mı?
Evet. Çok şarkı istenir gibi istenirdi. Ben de çok okurdum o zaman.
Değil mi?
İlk satırını hatırlayınca kendinden akardı. Ama son zamanlarda çoğunu unuttum. Yani kitabı verir misiniz falan deyip artık kitaptan okuyorum. Yine de çok ezberimde bayağı şiir vardır. Ezberlemedim ama bunları ben. Yani mesela ben Türk sanat müziği bir yere gidiyorsun bir fasıla, çalmaya başlıyorlar, hepsini söylüyorum.
Evet.
Hiçbir zaman ezberlemedim onları.
Aynen öyle.
Yani hayatımızda yer almış.
Tabii.
Şiir de öyle. Onları da ezberlemedim. Okuya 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 ben de böyle bir çeşmeyi açınca akıyor.
İşin, oğlun biraz daha farklı bir Yaşar hayatı var diye düşünüyorum. Hala öyle mi?
Şiirin veya edebiyatın okumakla ilgili kısmında oldukça zorlanıyorum. Haftada en az 2, bazen 3 gün çalışınca 3 günde dinlenmem gerekiyor. Kendime ayıracağım böyle bir gün falan oluyor. Ancak o zaman okuyabiliyorum. Eskiden öyle olmazdı ama şimdi okurken uykum geliyor hemen. Bilmiyorum neden. Onu da aşamadım bir türlü. Sesli kitaplar diye şeyler yapılmaya başladı ya.
Hımm.
Hatta ben çok istedim bir tanesini okumayı.
Sen konuş. Evet.
Şimdi o bayağı bir sektör haline geldi ve çok usta sesler okuyorlar.
Evet. Evet.
Onları dinleyerek bazı şeyleri kapatmaya çalışıyorum en azından ama okumanın zevki gibi olmuyor.
Harika. Tabii.
Hatta şimdi sesli kitapla beraber aynı kitabın bir de PDF dosyası var. Oradan da okunabiliyor ama ona pek alışamadım daha. Böyle böyle yaparak ya da elektronik bir şeye ona alışamadım.
<chuckles> Şöyle şöyle kaydırma, scroll down insanı değiliz daha, öyle diyorlar ya.
Yok, ben henüz geçemedim oraya.
O zaman ben de sana söyleyeyim isim vermeden. Ünlü bir sesli kitap uygulamasında biliyorsun benim de 4 tane kitabım var. 3. kitabım Titreşimini Yükselt Hayatın Değişsin'i kendi sesimden okudum. Öneririm sana. Peki onun dışında Yaşar 2022-2023'ten sonra yeni bir albüm yapacak mı?
Şimdi 2 tane yeni şarkı yaptım ama henüz ona klip veya görsel bir şey hazırlamadım. Önümüzdeki günlerde onu yapacağım. Aynı iki şarkının akustiğini de yaptık. Hepsini birlikte bir ortaya çıkartacağım. Sonra sürekliliğin önemli olduğunu düşündüğüm için albüm değil ama yine bir ya da iki şarkı olarak zamanını tam belirleyemem ama 6 ay içerisinde diyelim. Hani bir şarkıyı çıkarttın ya da iki şarkıyı. Bir 6 ay bekliyorsun, sonra bir daha. Sonra bir daha, hep böyle en sonunda bir albüme dönüştürmek gibi değil. Bundan sonra hep böyle yapmak gibi.
Evet, çünkü dijital platformlarda hikaye değişti artık değil mi?
Biraz, evet.
Yani sen istediğin şekilde single'la, maxi single'la ulaşabiliyorsun zaten.
Öyle. Bir de kendi istediğim gibi yapabiliyorum artık şarkıları. Çünkü benim repertuarım bayağı dolu. Yani yeni yaptığım şarkıları koyamıyorum bile repertuara. Şimdi ilginç bir şey. Mesela senin kızın da dinliyormuş, şaşırdım. Büyük ihtimalle o da hep sevilen şeyleri dinliyordur. Ona da sorsak en çok hangi şarkıları seviyorsun diye ortak bir repertuar çıkartırız.
Hı hı.
Onun için ben yeni şarkıyı değil, kendi bazı eski şarkılarımı bile koyduğum zaman repertuara Reaksiyon alamıyorum. O yüzden yeni çıkacak şarkılarımdan hiçbir beklentim yok. Beklenti olmayınca da aranjmanla düzenlemesini, çalınmasını, söylenmesini çok daha serbest, çok daha özgür bir şekilde yapabiliyoruz. Beklemeden ardı ardına çıkartabilirim.
Sen aynı zamanda rock müzik de seviyorsun diye düşünüyorum. Var mı böyle bir tane benim şarkım şudur diyeceğim?
Evet. Bir tane.
Bir tane aklına ilk gelen.
Bir tane deyince ben birden fazla olarak ben bütün Scorpions balatlarını çok severim.
Söyleyebilirsin.
Çünkü parladığı dönemler tam 17-18 yaşıma geliyor. Hep çalardık onları. Hatta Still Loving You ile ilgili çok özel anılarım da var.
Yeah. <laughs> Ayaklarına sağlık. İyi ki geldin.
Çok teşekkür.
Ben seni ilk fırsatta yine dinlemeye geleceğim.
Onu diyecektim. İlk fırsatta lütfen gelin ve misafirim olun.
Her zaman seni canlı canlı izliyorum ben seni ama arkadan izliyordum. Şimdi artık nasıl olsa Yaşar'ı tanıyorum.
Artık öyle olmaz. Artık öyle küserim öyle olursa.
<laughs> Evet olur. Çok sevinirim ben de.
Teşekkür ederim. Harika bir sohbette.
Ben Yaşar'a biraz daha havalimanını ve lounge'u gezdireceğim ama Ayşe Tolga ile sohbetin en keyiflisi bugün burada sona erdi. Bir daha görüşünceye kadar hoşça kalın.